Rob ve Mike bu taşınabilir oksijen tüpüyle programa katıldılar. Ağzınıza yerleştirip kalp ve kaslarınız için en önemli element olan oksijeni soluyorsunuz. Futbolcuların, pilotların, dağcıların ve diğerlerinin kullandığı ek oksijeni hepimiz biliriz dediler. Boost Oxygen. %95 saf oksijen içeren taşınabilir bir oksijen tüpü. Alüminyum silindir içinde basınçlı solunabilir oksijen sunuyor. Yapmanız gereken tek şey plastik maskeyi takıp düğmeye basmak. Hemen oksijen almaya başlıyorsunuz. Şirketin %5 hissesi karşılığında 1 milyon dolar istediler. Kevin satışları sordu. Bu yıl 6 milyon 400 bin dolar gelir elde etmişler. Bir önceki yılın net karı 705 bin dolardı. Lori ürünü kimlerin kullandığını sordu. O da şöyle cevapladı. Basitçe söylemek gerekirse ne zaman efor sarf ediyorsan ve nefes almakta zorlanıyorsan vücudun daha fazla oksijene ihtiyaç duyuyor demektir. Yani bu ürün herhangi bir efor gerektiren durumda herkes için uygundur. 3 boyutları var ve fiyatları 15, 10 ve 8 dolar. Her boyutun üretim maliyeti sadece 2,5 dolar. Paraya dağcılar gibi kişilere yakın olabilmek için perakende mağazalarda dağıtım yapabilmek amacıyla ihtiyaç duyuyorlar. Çünkü bu internetten almayı düşüneceğin bir ürün değil. Tüm yatırımcılar pazarın bu ürünün önemini henüz kavramadığı gerekçesiyle çekildi. Sadece Kevin kaldı. Sonunda anlaşma istedikleri şekilde ama %6 faizle yapıldı. Sonrasında 8000 perakende mağazada yer aldılar ve 2024 yılında satışlar 15 milyon dolara ulaştı.